Şey var ya, bıçak var ya, onun senin kaç?
Ananı sikeyim geldi. Ne geldi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ciddi misin? Bekle. Dur dur.
Bakmadım, bakmadım.
Bekle dur söyleyeyim. Dur söylüyorum. Bekle. Abi söyleyeyim mi? Uğursuz kızla.
Ananı sikeyim senin ya.
Abi bıçağı sevinsene, sen niye hala şey yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, sizlere kolayca skin alıp satabileceğiniz bir site önermek istiyorum. Sitemiz SkinLand. Açıklama kısmından siteye kayıt olduktan sonra BARU kodunu kullanan sınırlı sayıdaki kullanıcılar on dolarlık bonus kazanıyor. Site arayüzünden de gördüğünüz üzere basit bir mantığa sahip. Siteye kayıt olduktan sonra ticaret bağlantınızı kaydedin. Daha sonra üst tarafta bulunan bonus simgesine tıklayarak BARU kodunu kullanın. Bu sayede her yüz dolarlık işlemde on dolar ekstra bakiye elde edebilirsiniz. Satmak istediğiniz skinleri seçin ve istediğiniz ödeme yöntemine tıklayın. Gelen takas isteğini onaylayın ve paranızı alın. Ayrıca SkinLand içerisinden ucuza skin satın alabilirsiniz. Fiyatların Steam'den çok daha uygun olduğunu siz de fark edeceksiniz. Para yatırma kolaylığı ve birçok ödeme yöntemi ile SkinLand hizmetinize hazır. Link açıklama kısmında.
Kanka Melisa bizden ya.
Geliyor yakın, sağ yakın. Allah belamı verecek ya. Ananı s-
Short da o. Short öldü.
Bir tane daha var kanki. A'daki low. Sonuncusu o.
Anasını
Dö- Döndüler. Adam geldi.
White'e geçti, White'e geçti, White'e geçti.
Gel gel.
Şimdi dördünü birden ben mi vuracağım? Hiçbir yere bakmayacağım, adamlar burada.
Jungle geldi.
Ya jungle'dan gelir zaten ha, başka yerden gelmez o. Oyuncu çünkü.
Kur kanki. Sadece kurman bile bizim için el aldırır.
Kur artık. Böyle yapsam abi.
Eda koş peşimden. Bak ben buyum bak. Robo, robo, buradayım.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Koş peşimden.
Ben mid alacağım yine.
Mide koşuyorum, mide koşuyorum. Ben de mide koşuyorum. Gel.
Mide mi koşuyorum? Tamam. Flash'ını atıyorum abi o zaman.
<laughs>
Atamadım flash'ını.
Gel Eda gel gel gel. Sana da vuracağım bir tane gel.
Arkada mı? Onun onun onun.
<laughs>
Hı?
Aşağı atla.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğimiz.
Çözerdin lan.
Oğlum, lan, götüm varmış.
Ne kardeş?
Kar var. Öldü mü bilmiyorum.
Sım. Sım.
Ensene koyacağım.
Yok. Sonu bırak. Sonu sal. Sonu sal.
Olmaz. Sal.
Nerede lan?
Sol sol sol. Sol sol sol.
Aynen.
Ha?
He? Gördün mü?
Nasıl?
Sen geldi.
İki kişi de orada.
Hadi bir ace görelim.
Aynen. Orada.
Solo.
Çok iyiydi be.
Yıldırım A F miydi?
Evet abla. Sudaydım abi. Ha oradaydım abi.
İkisi de öldü mü lan bunlar?
Bence Windows'a kaçtı abi.
Ben A deneyeyim. Lan A.
Ölme.
Nereye pusmuş ya?
Bir geldi.
Ne?
Evet.
Hep sen mi vuracaksın kapı arasında?
Uğur hile ya.
Yakın zıpladı geldi.
At her şeyini ama. Helal.
Oha. Hile abi.
Bok çuvalı gibi yapıştın kanka.
Hayır sen de gel. Hayır sen de. Abi yemiş bak. Korktum lan.
Beyler yavaş oynayın, yavaş oynayın, ben de C T oynayacağım.
Hızlı oyna, hızlı oyna.
Yok, yavaş oyna, yavaş. Önümde smoke var. Bekle. Smoke açılıyor şu an. Tamam. Helal.
Bakıyorsunuz ki üçünüz
Ya salak. Bakarız.
Oo hile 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 hile. Kanka panda.
Hayır, hayır. Raporlayın.
Ya.
One side already.
Bekle. Molly'yim. İki, iki mi?
iki iki abi. Bir yanına çıkıyor. Helal lan sana.
Of.
Nice shot. İşte bu ya.